Romantizm nedir? Romantizm, on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Avrupa'da ortaya çıkan başlıca duyguların ve içgüdülerin yüceltmesi, ulusal özelliklerin değer kazanması, aşırı ölçüde coşkuya ve imgeye dayanma olan sanat akımıdır. Romantizmin özelliklerine geldiğimiz zaman ben burada uzun uzun yazdım ama romantik sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemiyorlar. Seçilen kahramanlarda iyi kötü olayı çok fazla bulunuyor, çatışma oluyor. Yani bunlar sadece aklınızda kalsa yeterli olur.